Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Girebiliyoruz değil mi?
Tabii tabii terlikler buldum, buyurun buyurun.
Ha, terlikler.
Aynen.
Gözlük takabiliyoruz mu?
Tabii, tabii istediğin gibi takıl. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Uzun yoldan geldik.
Merhaba.
Kedi.
Evet kedi.
Adı ne?
Çiko.
Chico mu?
Dişlek. Süt dişini çıkardıktan sonraki dişi, çıkan dişi böyle nasıl desem.
Marjinal durmuş.
Şöyle şey durdu. Bu şekil kaplan gibi duruyor. Keskin diş.
Yani kendine has bir tarzı olmuş ama.
Aynen aynen. Ayırt edici.
Eee ne yapıyorsun?
Çok şükür ya.
Burada Atari.
Ya bu normalde çalışıyor. İçinde on bin tane oyun var. Bu Mario olsun, işte eski tip futbol oyunları falan olsun.
Ha.
Hani Luna Parklarda olur ya.
Evet.
E, o tarz oyunların kurulduğu bir şey de. Gün...
Normalde G T A San Andreas'te de böyle Mario işi oynuyorduk.
Hı hı.
Ondan mı?
Güncellenmesi gerekiyor. Aynen aynen. Şey, hayır hayır San Andreas gibi değil.
Para alsam çalışır mı?
<laughs> Para normalde aynen.
Yani her şeyin bir parası vardır biliyorsun.
Normalde şurada şeyleri oluyor. Para girişleri falan, jeton girişleri oluyor da.
Ha, eve gelenlerden para mı kazanıyorsun?
Yok, bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt istediğin kadar, şurası jeton yeri.
Ha.
İstediğin kadar basıp oynayabiliyorsun.
Şimdi çalışmıyor mu?
Yok, şu anda çalışmıyor. Güncellenmesi lazım.
Bir para deneyeyim mi? on lira var.
Kral jeton.
Hadi çalıştır.
<laughs>
<laughs> Çalıştır çalıştır ya.
Yok yok, sağ ol.
Ha, eyvallah.
Teşekkür. Ay. Hah.
Evet, teşekkürler.
Ne yapayım, ne ikram edeyim? <laughs> Oğlum kamerayı burnuma sokma.
<laughs> Soktu mu?
<laughs> Ne ikram edeyim size?
Ee, bize çay getirirsen güzel olur.
Çayımız yok, kahvemiz yok.
Ee, soğuk çayınız da mı yok?
Gazlı içeceklerimiz var, soğuk.
Soğuk çayınız yok mu?
Soğuk çayımız var.
Oha, kim geldi? Kim bu?
Ha bu şey.
Tanıdık mı?
Oğlum dürüm söyledim ya.
Ha, dürüm söyledin.
Dürümcü. Hı hı.
Hmm. Videoda dürüm mü yiyeceksin?
Sakıncası yoksa yiyeyim.
Ha, sakıncası yok bu arada.
Çok açım, kahvaltı yapmadım.
Ben o zaman kendi evim gibi davranıyorum.
Tabii tabii.
Şey, çay bardağı var mı?
Hayır, oralar her yeri açma. Her yeri açma. Çok kötü. Dolaplar çok kötü. Çay dur dur dur.
Bir dakika.
Çay bardağı burada.
Ha, çay bardağı. Ha, teşekkür ederim.
Dolaplar çok kötü arkadaşlar.
Çay koyacağım da.
Çay nerede çay? Her yeri çekme lan. Tamam sen çayını koy, ben kapıyı açayım.
Sen kapıyı aç, ben çay koyayım.
Tamam.
Evet, çay varmış bu arada arkadaşlar.
Boykotsuz.
Boykotsuz.
Dürüm yer misiniz ya?
Hayır, yemeyiz.
Niye?
Ama çok istersen Hasan yer. Ya istersen ye.
Yok, sonra yerim. Video bitince yerim.
Bu video bitmeyecek bugün.
Hoş geldiniz bu arada tekrardan.
Hoş bulduk.
Gerçekten.
Biz bugün e, saatlerce çekim yapacağız bu evde.
Uzun zamandır gelecektin.
Senin belgeselini çekiyoruz.
Nihayet gelebilmeye başardım.
Bir YouTuber nasıl yaşar?
Balkonum var, balkonum var. Dışarıyı göstermeden balkonu gösterebilir misin?
Evet, balkonu gösterelim o zaman.
Ver bana. Arkadaşlar şurada soğanlarım var. Soğanlar.
Soğanlar, soğanlar.
Yani bu bir fantazi mi? Yani
Şurada büyük bir ağacım var. Bak Y B J kadar bak. Bak.
benim kadar ağacın olmuş.
Gerçekten öyle.
Ben yiyebiliyor muyum?
Yiyebilirsin.
Şöyle koparttım o zaman. Yani soğan sağlıklıdır.
Evet.
Değil mi kameraman kardeş?
Evet. Evet.
Sokağa çek, sokağa çek.
Hayır.
Işığı alsın diye. Çayınız da güzelmiş.
Eyvallah, eyvallah. Başka odalar da var. Ee, bir şey söyleyeceğim.
Ee, gezdirir misin bizi?
Evi gezdirmeye mi geldim, sohbet etmeye mi geldik? Öncelikle onu bir bileyim.
Ya ne bileyim bir daldım da hadi.
Yani sohbetle bir yandan da e, böyle konuşabiliriz yani.
Bir...
Sen eve daldın. Bu arada Y B J buraya biraz, biraz önce geldi. Sanki hiç görmemiş gibi davranıyor şu anda.
Ya ben ilk defa görmüyor muyum şimdi burayı?
Şurayı çekebilirsin mesela Hot Wheels'lar.
Yani
Şunlar premium setler, uzun kartlar falan filan var. Burada yaklaşık olarak kaç tane vardır ya?
buraya kaç para baydın? Yani kaç bastın buraya?
Hesaplamadım ama bayağı.
Var mı bir beş yüz K var mı?
O duvar komple olacak da olamadı. He?
beş yüz K.
Yok canım, saçmalama.
Yani evin bayağı dekorasyonu iyiymiş.
Burası oda. Burayı nasıl anlatayım? Ee,
Sanırsam e, burada video çekiyorsun. Doğru mu?
burada video çekiyorum.
Yani nasıl anladın?
Ee, burada çok detay var.
E, fark ettin değil mi yani?
Hangi birinden bahsedeceğimi bilmiyorum.
Bak.
Hayır hayır, alma eline.
Şu garloş, bu garloşta da vardı.
Bozulursa gider. Bozulursa gider. Evet, bu garaj ben benden gördü.
Bozdum.
Hayır.
Hı.
Burada şey, mıknatıslı boncuklar var arkadaşlar. Bunlar bir ayrılınca bir daha bir araya gelmiyorlar.
Sen getirirsin.
Aşırı derecede zor. Neyse.
Demek üç milyon burada oldun.
Hayır, burada olmadım. Burası sonradan oldu.
Tamam, dört milyon burada olacaksın.
Bilmiyorum ya. Çok önemli değil. Şurası şu arkadaşlar büyük bir vinç. Lego vinç. Şu Lego Titanic. Bu on bin parça.
Yani bu zevklere ne zaman kavuştun? Yani ne oldu da birden aydınlandın mı?
Bilmiyorum ki.
Yani birden böyle şeylere merak sardın, anlamadık yani.
Bunlar da ayarlanabilir.
Bakabilir miyim?
Dumbbell. Yani kilogramını ayarlıyorsun.
Yani bana bunlar hafif biliyorsun. Biraz daha ağrı yok mu?
Bir saniye.
Biraz daha ağrı lazım. Bu çok hafif bir şey yani.
Gel gel.
<laughs>
Şöyle mesela. Kral kaldır şu an.
Yani arkadaşlar ne diyor ya?
Hadi.
O zaman kırmayayım.
<laughs> yirmi dört.
Kırabilirim.
Hepsi birden kalktı bak.
Gördün mü?
Gördüm.
Zorlanmadım. Gram da zorlanmadım.
Fark ettim onu. Hiç zorlanmadım. Fark ettim.
Tamam. Ha burada çay varmış, çay içeyim.
<laughs> Gel. Burayı gösterme Hasan.
Evet, burayı gösterme. Burayı gösterme oğlum, gel gel.
Gerek yok.
Gel oğlum gel.
Kedilerin tuvaleti var burada.
Gel.
Burası da benim yorulduğumda uyumalık alanım.
Burada dinleniyorsun.
Uyuyorum burada. Uyuyorum, dinleniyorum. Şurada battaniyem var, yastığım var. Şöyle uzanıyorum.
İş.
Burası dinlenme ve uyku odası.
Ee, ben de uzanabilir miyim?
Sen de uzanabilirsin istersen. Burada sohbet edebiliriz, konuşabiliriz.
Yani
Burada fazla bir detay yok. Sadece şu detay var. Şurayı gösterebilirsin. Burası benim tasarımım. Legolardan oluşan bir Minecraft dünyası yaptım. Bir tane küçük bir arkadaşımız vardı. Kuzey neydi?
Kuzey Güney miydi? Yok.
Hayır hayır.
İsmi zaten düz.
Kuzey Yılmaz.
Ku-
Kuzey Yılmaz'ın babası bana zamanında şunu vermişti. Bu alçıdan yapılmış.
Ondan bizde de vardı. Bizde de ondan vardı.
Aynen, aynen.
Ama ne oldu bilmiyorum yani.
Normalde Leon şu, koleksiyonluk Leon ama bu bayağı büyük. Neyse.
Burada Tofaşlar var. Kartal Doğan.
Yani sen acaba çocukluğunu mu yaşayamadın?
Ben çocukluğumu çok güzel yaşadım.
Madem öyle neden hevesini almamış mıydın?
Çocukluğu yaşadıktan sonra heves almaya da geçmiyor ki abi. Sonuçta burada hoşuma giden şeyleri diziyorum elimden geldiğince.
Ha, mesela ben böyle şeylere pek merakım yok.
O zaman sen çocukluğunu yaşadın mı diyoruz.
Ben de yaşadım diye bir şey demiyorum ama
Ha, ben çok güzel yaşadım. Ben bayağı iyi çocuk.
yani e, çocukluğunu yaşamak ve e, yaşamamak başka bir şey. Gözlüğü ister misin?
Yok.
Sen eskiden severdin.
Yok, şu anda pek sevmiyorum. Teşekkür ederim.
Değişmişsin.
Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir.
Evet, yani bunu en son Berat Ali'nin videosunda mı konuşmuştuk?
İnsanlar, insanlar ve doğa ve çevre değişmek zorundadır.
Hatırlamıyorum.
Her şey değişmeye mahkumdur.
Ben değiştim diye bana değişik tavırlarla bakıyorlar.
Öyle tavırlarla bakanlar bir baksınlar bakalım birkaç sene önceki gibi miymiş onlar da.
Ha, değil mi?
Tabii.
Ha, ben aynı bile kalsam
Sen aynı bile kalsan onlar değiştiği için seni değiştin diyorlar sana.
senin bakış açını çok sevdim.
Eyvallah. Şu kamerayı bir daha benim ağzıma burnuma sokma.
Kameraman niye adamın ağzına burnuna sokuyorsun? Yani bak benim ağzıma burnuma hiç sokmuyor. Anladın mı?
Anladım.
Hayır, bir dakika.
Sen bunlara nasıl müsaade ediyorsun? Sokma şunu bana.
Abi bir saniye.
Hani
Uzaktan çek ya.
Abi önemli bir şey konuşuyor.
bir derdi ama bak bir derdin varsa burada bize söyleyebilirsin.
Evet abi. Bak çok iyi, çok güzel konuşuyor.
Söylüyorum, derdimi söylüyorum. Ciddiye alınmıyorum maalesef arkadaşlar.
Ha doğru, ne dedi?
Duymadım.
<laughs> Bak ciddiye alınmamış.
Peki YouTube'a dönmemiştin. Yani bir buçuk sene bıraktın.
Evet. Evet.
Büyük bir buhran geçiriyordun sanırsam.
Hayır.
Psikolojin bozulmuştu.
Hayır.
Hastaneye yatırıldın.
Hayır.
Bıçakladılar.
Hayır. Ya bunların hiçbiri hayır abi. Öyle söyleyip de insanlara şey yapma yani. Yalan yanlış bilgi vermeyelim.
Soruyorum.
YouTube'a video çekmememin sebebi bir buçuk sene boyunca yorulmuş olmam. Ben on senedir YouTube yapıyorum. Haliyle yoruldum abi. on senedir neredeyse üç bin dört bine yakın video çektim. Yordu. Gideyim dedim. Gittim. Döneyim dedim. Döndüm. Hepsi bu. Dinlenmiş döndüm ama.
Ha, dinlenip dinlenip döndün yani.
Enerjim yerinde. Dinlenip dönmek lazım arada sırada arkadaşlar. Yorucu iş. Yor- gerçekten yorucu bir iş. Yani mental gerektiren bir iş.
Evet. Kameraman ne yapıyorsun?
Oğlum bu durmuyor, hiperaktif midir nedir ya? Bir dur yerinde ha.
Ee, anlat.
Fark ettiysen eğer bir sürü Minecraft oyuncağım da var. Mesela şu tam karşısında Minecraft dünyası yapmışım Legolardan. İçeride bir sürü Minecraft figürüm var. Minecraft maskelerim var Lego'dan.
Yani Minecraft maskelerin olunca Minecraft videosu çek.
Minecraft'ı seviyorum. Yani genel olarak Minecraft sevdiğim bir oyun. Yani figürlerini, hani bloklarını, işte moblarını, Minecraft'ın hepsini seviyorum.
Şuraya bardağımı koyabilir miyim?
Yani Minecraft gerçekten güzel bir oyun.
Ya ben de çekeyim mi?
Çekebilirsin.
Ama ben sevmiyorum.
Seversin. Sen de seviyorsun aslında.
Yak ya.
Seversin, seversin.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
Aslında bunun için geldik.
Hı.
Yani herkesin merak ettiği bir soru var. Ama cevaplayabilir misin bilmiyorum.
Söyle. Sor.
Cevaplamayı da bilirsin.
Tamam, cevaplayacağım. Niye cevaplamayayım?
Yani menemeni e, soğanlı mı yersin, soğansız mı?
Menemen sevmem.
Burada bir paketin var. Bunu da bize açar mısın yani?
Hot Wheels'la alakalı bu. Premium set var içerisinde.
Aç.
Tamam gel.
Ben açabilir miyim?
Şuradan. Ama hayır hayır.
Buradan güzel.
Niye?
Abi bunlar bilmesin bir şey.
Çok mu değerli?
Çok değerli, deli misin? Koleksiyon abi. Hiçbir çizik falan da olmaması lazım.
Kim görecek ki?
Nasıl? Ben görüyorum, yetmez mi?
Ben görmüyorum.
Ben Instagram'a atıyorum bu arada. Instagram arkadaşlar gel bana. Ben nokta lazeri. <laughs>
Reklam yapmıyoruz.
Burada beş tane Fast Paris seti var.
Ben bakabilir miyim onlara?
Tabii ki. Ama hiç böyle katlama bir şey yapma. Gayet şey, cool bir şekilde.
Mesela bunu açabiliyor muyum?
Hayır, hiç açmıyorsun.
Açmadan mı?
Açmadan saklıyorum. Bak.
Yani ben olsam bunları açarım, sürerim.
Şu var. Hayır, sür, sürdüğüm de var da bazılarını paketinden hiç çıkarmıyorum. Bunlar böyle.
Ama paketinden çıkartmazsan kullanamazsın.
Kral, kullanmak istemiyorum, sergilemek istiyorum.
Kime sergiliyorsun evde mesela?
Nissan. Nissan. Kendim görünce mutlu oluyorum. Bazılarını açıyorum, kullanıyorum. Bazı, bazılarını akrabalarımın çocuklarına veriyorum.
Yani bu tarz mı yani açmamak? Ben mesela iPhone alıp açmasam bana aptal demezler mi?
Lamborghini. Aynı şey değil. Beni anlayacak olan bir sürü izleyen vardır.